Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la Ben Games beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre.
Evet.
Bir numaralı kapı klasik.
Ne yapıyor? Bir numara kapıdan gidiyorduk değil mi burada?
Aynen.
Evet arkadaşlar, Hunger Games doksan dokuz buçuktayız.
İki. Merhaba.
Ha, niye merhaba dedin tekrar?
Ya.
Sen Despicable Sensei misin yoksa skin olarak sen Despicable Sensei?
Hayır değilim. Bana benzeyen biri geldi.
Ha, ula bak, çok az denk gelir böyle şeyler ama denk geliyor.
Aynen.
Ben üstteki chest'i alıyorum sen gemiyi boşaltırken.
Vallahi ölmezsem boşaltırım.
Yolla. Hı, baltam var, demirim var, güzel. Birazcık zırhım var.
Adam geliyor mu arkamdan benim?
Yo, gelmiyor. Rahat ol.
Çok iyi. Sana da zırh falan buldum.
Aynen gemi. Oo, geliyorum şeyin içine.
Taş kılıcım var.
Tahta var mı benim için?
Var.
Give me.
Şunu al.
Hadi giyinelim bakalım. Evet. Başka kılıç mılıç demirim de var benim fazladan.
Ne lazım?
Yemek varsa ya da kılıç.
Kılıç.
Kafalık falan, pantolon.
Kafalık yok, pantolon da yok.
Yemek.
Yemek var. Al.
Oo, thank you. Tamam tamam. Oha, çok yemek çıkmış demek ki.
Ya.
Burada iki tarafı da aldım ben.
Bir tane de diamond var ona göre.
Hı, tamam. Hadi gel gidelim adam alak.
Sen çok şey istiyorsun. Vallahi burası güzel ya. Şu öbür eve gideceğiz daha. Gel gel gel.
Nereye? Ne tarafta?
Şurada da tier iki'lu bir ev var.
Sen burayı bayağı araştırmışsın ya.
Aynen, ben bu haritayı çok araştırdım. Daha hiç kazanamadım burada ama.
Şu helipad'in ortasında mı chest vardı?
Evet, burada da var ama bu tier bir.
Alındı mı?
Aha şey boost çıktı, o iyi oldu.
Aynen aynen.
Şuraya koyayım.
Orada çok adam var ya, biliyor musun? Görüyor musun yani?
Nerede? Oraya gitmiyoruz. Dur.
Ne?
Gel.
Yukarıdakine mi diyorsun?
Aha.
Oraya gitmediler mi ya?
İnşallah oraya gidiyorlar hep ya ama bilmiyorum.
Sanki demin oradan indiler gibi gördüm ama bir bakalım.
Hayırlısı hayırlısı. Buradaki chest çok güzel çünkü.
Yani sanırım gittiler.
Hayır hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey ya Kenan. Buraya ilk koşuyorlar gerçi.
Yani.
Aynen boş.
O zaman adam, bu adamları alacağız yani.
Neredeki adamlar?
Bak mesela şurada birbirlerini kovalıyorlar.
Ha.
Aradan gireceğiz.
Dur bekle, çok öndesin.
Tamam.
Uf, bu da şu ikisi takım değilmiş, o zaman sıkıntı yok.
Oo, birbirleri bir de yanıyorlar falan. Of, birbirlerine vuruyorlar. İkisi de çok fena.
Such a beautiful.
Aynen, such a beautiful scene yani. Aha. Onda canı az.
Ay! Ay! Ay takıldım.
Ya Golden Apple tabii kötü oldu yani.
Hayır, sıkıntı yok. Sen dikkatli ol da.
Yani aslında ne kadar doldurabilir o kadar saniyede tartışılır.
Oh.
Abi peşindeyim de. Peşindeyim.
Boostlamak da istemiyorum seni. Çok önde olursan sıkıntı oluşur. Ah, adam var, adam Kenan. Arkada adam var. Bir tane daha adam var.
Evet.
Vallahi öldüm ben.
Lan ben öldüreyim onu. Of. Gel alayım şunları da.
Neyse ben bunları, bunlar için şey yaparsam ölürüm.
Aynen. Bir şey yok orada zaten, sen devam. O adam geliyor.
Üstlük. Geliyor mu peşimden?
Ee, peşinde değil. O karşılaştı sadece, gördü seni. Onu da başkası kovalıyor çünkü.
Dur bakayım şunları bir giyineyim hemen.
Vallahi ben ölmesem çok iyiydi. Sen giyin de iyice.
Giyiniyorum. Peşimden adam gelirse söyle.
Ee, Şu an etrafta adam yok.
Şu Golden Apple'da yiyeyim. Bir iyileşimi de direncim olsun adama gidersem.
Hmm. Şurada bir adam eğiliyor. Ah ge- gelmiyor.
Burada.
İçeri girdi geri.
Abi ben içeride alacağım adam ya.
Alırsın abi o adamı. Canı.
Sensiz yolu sivek diyorum.
Oğlum. İçeride güçsüz bir sürü bir sürü insan var.
Hı.
Şu en güçlüleri Savvi. Dikkatli ol.
Bu mu güçlüleri?
Helal. Evet.
Hayır, uzaktan adam yaklaştığını görüyorum ya, o da korkutuyor.
Of o hepsi sana girecek onların, evet.
Oha!
Aha öbür adama vuruyorlar. Sen kaç.
Golden Apple yedim abi. Çok sorun yok.
Onlar savaştılar kendi aralarında falan, birileri öldü orada bayağı.
Baya yani o,
Oha, full iron diamond kılıç ya.
onu almam lazım. Canı azdır herhalde.
Vallahi canı falan full.
Full mü?
Clean up yaptı çünkü.
Ha bildiğin o temizledi yani hepsini.
Aha sen çok iyi vurdun. Çok iyi vurdun abi. Abi! Abi!
Ama çok fazla item var yerde.
Hayır, etrafa bakıyorum ben, sıkıntı yok.
Bak. İki tane. Heh, diamond kılıç. Sonra.
Abi armor'u da giysen zaten sensin. Dur ben diğer adamlara bakıyorum. Bunların hepsi sende. Sende.
Abi.
Sana geri geliyorum.
Pantolon sen benim etrafımı koru abi, en önemlisi şu an.
Vallahi tamam. Seni bulmaya çalışıyorum da.
Öh.
İkili takım var. Lan oyun takıldı, gelemiyorum sana.
Ya. Abi. Çok heyecanlıyım yani.
Heh, garaj temporary geldim.
Heh.
Vallahi abi burayı yakman lazım. Senin çakmak falan çıkar. Bu itemler ele geçirilirse. Bak şurada diamondlar var daha.
Tamam. Bende diamond kılıç var zaten.
Allah, yak bence de.
Dur atacağım şu diamond'da. Sen etrafa bak da gene. Oğlum dört tane diamond vardı ha. Hani elimde kılıç dışında.
Vallahi doğru.
Oğlum şunları dur bakayım, fazla itemleri yakayım.
Abi itemlerin üstünü direkt çakmakla şey yapabiliyorsun.
Nasıl yani?
Yiğit'i bir şu mesela bu şurası çakmakla direkt, çakmak yok mu yani?
Var da.
Adam geliyor adam. Lan!
<laughs>
Abi bunlar takımmış. Hayırlısı be Kenan.
Çok iyi gidiyordum. Lan.
Aa dur, bıraktı bir seni. Aa takım değiller.
Öyle mi?
Ha yok, itemlere döndüler.
Neyse itemleri dönse de.
Takımlar aynen. Takımlar.
Ben yaşayacağım. Peşimdeler mi?
Hayır.
Hı. Ben uzaklaşıyorum. Yaşamdan uzaklaşıyorum.
Kaç abi kaç.
Kendimi yaban yaşamına şey yapacağım.
Abi sen şeye kalırsan.
Şuna mı çıksam acaba? Şuna gireyim bir.
Ne gibi? Ben diğerlerine bir bakayım bir daha.
Ha.
İşte bu full iron oldu bunlar tabii.
Ee, ya çok takılıyor şu an. Ha,
Parkur yapacağım ben.
vallahi bir de ikili takım daha var ama bunlar zaten sende. Aha, arkadaşını öldürdü adam.
Ama ya. Hangisi? Ezik olan takım mı öldürdü?
Ha, aha o da çıktı kendi.
Aha altmış saniye.
Evet.
Evet.
Ama ikili takıma karşısın Kenan. Vallahi birini alırsan kazanmış sayacağız seni.
Ya ben birini alırsa kazanmış sayacağız. Çok hoş.
Chummy Pirate daha güçsüz duruyor.
Birini almak da önemli bir şey yani tabii.
Baba.
Nereye atlanıyor bu parkurda?
Golden Apple'ın var mı?
Var da. Ha yedim ben onu demin.
He,
Ama bir buçuk dakika absorption duruyor hala.
tamam o iyi.
Yay alayım elime. Çakmak alayım.
Aynen aynen.
Olta. Muhtemelen kullanamayacağım bunları.
Nasıl düşünüyorum nasıl yenebilirsin bunları? O, olta, oltayla yapabilsen kılıç hareketini kesin yenersin de.
İkisinde
Onu çalışmamız lazım seninle.
çok zor ya. O hareket çok zor bir hareket bence. İşte buradan camdan bakıyorum.
Şimdi. Vallahi az kaldı on beş saniye Kenan.
Sen nasıl ölmüştün böyle ya?
Ben çok başlarda öldüm.
Yani.
Adam sıkıştırdı çünkü böyle üç dört kişi gelip sonra orada böyle çıkın team fight oldu.
Hmm. Tamam ya ben, ben, ben alıyorum yani, izle bak. İkiye tek.
Ben izliyorum.
İkiye tek de proyumdur hani. Teke tek de çok iyi değilim ama. Ya ikisinin de ortası hani.
Abi <laughs> eee, Chami daha güçsüz.
Demirliğe mi girsem direkt ya? Ya işte yani o demir kılıçlı.
Arkandan geliyor Diamond'lı öbür eleman. Yok sen.
Birbirlerine vurdular.
Oyun takıldı ne oluyor?
Aa.
Chami'ye vurabilsen biraz daha alacaksın.
Abi ikisine de çok vurdum ama işte paylaştırdım.
Aa, işte paylaştırdın.
Oo, oha direkt aldı lan herif. Hiç beklemedi.
Vay anasını ne biçim takımsınız oğlum siz ya.
Aynen ya. Nerede sizin takım ruhunuz?
Oho takım bitmiş.
Neyse arkadaşlar, güzel bir videoda da beraberdik. Hunger Games doksan dokuz buçuğu izlediniz.
Bir sonrakinde
yüz için daha özel bir şey planlıyoruz.
aynen.
Hani yüz bu kadar sıradan olamaz.
Aynen.
Hani yüzde de hani çok aşırı şey beklemeyin şimdi böyle dedim diye. Hani böyle gerçek hayatta Hunger Games oynayacağız falan hani beklemeyin de.
Yani.
Evet neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Hakikaten görüşürüz.